Dursana.
Ha.
Sen zaten gideceksin, biri
Ütopya çok güzel ya.
Gerilim müziği geliyor bak.
gelecek buraya.
Şimdi de ona mı göz koydunuz abi?
Bak provokasyon.
Ben hayvanları düşünüyorum kardeşim.
Gerilim geliyor, gerilim, gerilim.
Sen gittikten sonra kim bakacak?
Abi ben Allah'a çok şükür daha buradayım. O hayvanlar da daha çok yumurtlayacak. Öyle bir şey olduğu zaman bakarız abi.
Bakarız değil.
Aa, yumurta iş. Sana yumurta Bahadır diyelim mi bundan sonra?
Bak sen dinle, ben bir anlatayım.
Söyle.
Sen bana devredersin.
Aha, yumurta.
Tarafsız biri gelir derse ki ben
Serkan siz Twitter'daki yumurtalardan mı yoksa?
Aa, <laughs>
işletmeyi devralıyorum. Ben de anahtar teslim veririm. Derim ki
Ben buradayım.
yumurta Bahadır.
ama gideceğin zaman diyorum ben sana.
Ben buradayım.
Tamam tamam, yumurta Bahadır.
Bakalım o zaman sen burada olur musun olmaz mısın abi?
Ben buradayım da.
Yumurta Bahadır.
Bakalım.
İşte hani sen gidersen ha?
Bakalım. Kuretülen için de mi söylediniz abi?
Yumurta. Rafadan.
Gitti. Nasıl oldu?
Çift sarılı.
Nasıl oldu abi?
O zaman bir de beni deneyin ya.
Hadi abi gerilim.
Madem öyle.
Gerilim, gerilim, gerilim.
Benim seninle bir işim yok.
Ha?
Benim seninle bir işim yok.
Bir de beni deneyin o zaman.
Benim seninle bir işim yok. Benim seninle bir işim yok. Benim işim olan adamlar korksun abi. Benim seninle bir işim yok.
Sen tavukları bana vereceksin mi vermeyeceksin bunu söyle.
Yok. Söz vermek yok.
He?
Murat abi de onun peşinde ha.
Bak o gözün arkada kalır. O tavuklar var ya bir bir telef olur giderler. Bakamaz kimse biliyorsun benden başka.
Abicim ben sana şöyle söyleyeyim. Hele o zaman bir gelsin. Sen burada olursan konuşuruz.
Konuşuruz ne demek yani?
Anlaştık mı?
Bırakıp bırakıp gideceğim ben. Ben bakacağım onlara.
Sen burada olursan konuşuruz.
Ben bakacağım onlara.
Boş boş konuşuyor işte ya.
Sen burada olursan abi konuşuruz.
Daha dedikleri bilmiyor. Ağzından çıkanı kulağı duymuyor adam.
Yazık günah çünkü tavuklar bakamaz.
Evet. Farkındayım abi.
Bakamazlar.
Mesela senin elin bugün kötüydü. Mesela dün bağırışmalar ahırda falan filan oluyor. Mesela altar, sabah, süt, sağma, mama. Senden başka burada belki kimse hayvanlara iyi bakmayabilir. Eyvallah. Ama ben gideceğim zaman sen burada olursan konuşuruz abi. Çok açıklayıcı oldu.
Tamam, şu tavuklar bir yumurtlamaya başlasınlar bakalım.
Zaten yumurtluyor abi.
Murat abiden nasıl
O kadar
Bir göreyim ben de.
Murat abi ne olacak ki gülerek
parayı boşuna mı verdim ya?
Bir göreyim bakayım.
muhabbete.
Yumurta Bahadır.
O kadar parayı boşuna mı verdim abi?
Yumurta.
Sabaha yumurta alıyorum.
Ha?
Samanı mamana ektim.
Bahadır bunlar Twitter'daki yumurtalara benzemez Bahadır.
Sabaha yumurta alıyorum.
Yumurta gibi çocuk görmüyor musun?
Sabaha yumurta alıyorum.
<laughs>
Bunlar hazır yumurtlayan tavuğu aldın getirdin koydun.
Evet abi para çok para ya.
Kaç para tanesi?
30.
Tanesi mi? Ben 25 lira diye hesaplamıştım ha.
Ütopya süper ya. Ütopya şahane.
Kesin 25 lira vardır.
Yok.
Lavaboya gidiyorum ha.
25 liraydı. Bulunmuyor diye 30. Abi 30 lira çok büyük para ha.
Biliyorum.
30 yumurta ortalama neredeyse 2 ayda. E zaten 3. aydan sonra kışa gidiliyor. Büyük para.
Tamam ama biliyorum bu işi. Sivilde bu işi yapacaktın değil mi?
Sivilde yok ama araştırdık da. Abi çok büyük paralar ya. 15 bin lira, 20 bin liralar. Çok büyük para.
Ben sana.
Ama çok araştırdık.